E, ilçemizde sportif faaliyetlerde bulunup da başarılı sonuçlar elde eden gençlerimizi, öğrencilerimizi ve onların değerli hocalarını, antrenörlerini, çalıştırıcılarını belediye meclis üyelerimize tanıtıyoruz. Aynı şekilde ilçemize de tanıtıyoruz ve onlara çam sakızı çoban armağanı küçük hediyeler takdim ediyoruz. Bugünkü belediye meclisi toplantımızda da Zaferspor Bayan Futbol Takımı konuğumuz oldular. Ben onları salona davet etmek istiyorum. Belediye meclisi toplantımıza geçmeden önce. E, buyurun efendim, hoş geldiniz. Zaferspor Kulübü Bayan Futbol Takımı. Şu anda belediye meclisi salonumuzda onların kulüp başkanları, değerli hocaları, çalıştırıcıları teşrif ettiler. Kendilerini kutluyoruz. Yaz döneminde Türkiye Şampiyonası'nda ilimizi ve bölgemizi başarıyla temsil etmişlerdir. Ve ilçemizi bu sezon Kadınlar üçüncü Ligi'nde temsil edecek takım üyesi gençlerimiz, genç sporcularımız şu anda huzurlarınızdalar. Ben e, sporcularımıza hazırlamış olduğumuz küçük hediyeleri takdim etmek üzere e, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı'nı, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekilini ve AK Parti Grup Başkanımızı davet ediyorum. Ben de geliyorum hemen. Hep birlikte gençlerimize hediyelerini verelim, hem de bir hatıra fotoğrafı çektirelim. Bir hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Diyoruz. Başarılarınızdan ötürü İnşallah daha daha büyük ve devamlı başarılar da bekliyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. El birliğiyle hediyeleri de takdim edelim. Mustafa Bey de var.
Şu ortadan ben vereyim.
Ben Mustafa Bey. Levent Bey de çek. Şeref Bey de çek. Fotoğrafları hediyeleri.
Tamam, bitti.
Şöyle çek bakalım. Beraber teşekkür ederiz. Hani birer tane böyle kulüp filamasından başkanlarımıza veriyorlar. Yok, fotoğrafını çekti. Fotoğraf çekti. Veriyormuş gibi fotoğraf çekti. Veriyormuş gibi fotoğraf çekiliyor. Teşekkür ederiz. Levent Bey.
Soma Zaferspor Kız Takımı e, Türkiye Şampiyonluğu'nda ilimizi ve bölgemizi e, başarıyla temsil ettiği için Soma Meclis e, üyeleri e, tarafından e, kızlarımız ödüllendirildi. Yanımızda da hocamız Hakan Arslancan var. Merhaba hocam.
Merhabalar.
E, bugün e, öğrencileriniz ödüllendirildi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi kızlarımız iki yıldır, iki buçuk yıldır bir çaba gösteriyorlar hep birlikte. Onların meyvelerini topluyorlar şu anda. İnşallah daha da iyi yerlere geleceğiz. Küçük yaş grubu bir takımımız var. Onların büyümelerini bekleyeceğiz, sabır göstereceğiz ve bir noktaya geleceğiz inşallah bundan sonrası için. Çalışmalarımızı bu şekilde sürdürüyoruz şu anda.
Evet, e, biz de tebrik ederiz hocam. E, bir de bugün e, gazete ve ilgili bir açıklamalar oldu. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Aslı var mıdır? Nasıldır?
Şimdi tabii bugün, e, dün de aslında gazetede bir haber çıkmıştı. Biz bununla ilgili bir açıklama yapma ihtiyacı duymadık ama bugünkü gazetede çıkan haber e, başlığıyla altını birleştirdiğinizde başka anlamları yorumlanabilecek bir durumdu. Şimdi şöyle söyleyelim, biz büyükler bazı sorumlulukları üzerimize almazsak gençleri ve e, çocuklarımızı yetiştiremeyiz. Taşımız, taşın altına elimizi koymamız gerekiyor. Biz e, yaşı küçük bir kızı, yaşı bir, küçük bir kızı, bunu yarın gazetelere de verdim basın açıklaması şeklinde. Yaşı küçük bir kızı e, oynatmamız gerekiyordu. Çünkü bu kız Akhisar'dan geliyor. İşte o şikayete konu kız da bu kızımız. Küçücük, küçücük minyon tipli e, bir kızımız. Maçların sonucuna etki edecek, maçı kazanmamıza veya kaybetmemize sebebiyet olacak e, bir şey yok ama e, Akhisar'dan bütün yaz boyunca bizim antrenmanlarımıza geldi. E, büyük fedakarlık yaptı. Zaten dört tane maç oynayacaktık. Oynadığımız maçta e, on sıfırda yensek, on sıfırda yenilsek e, sonuca etki edecek bir maç değildi. E, ve biz bu kararı ben tek başıma da vermedim. Bütün kız sporcularımızla beraber oturduk. Begüm için bir fedakarlık yapmamız gerektiğini e, düşünerek onu oynatmaya karar verdik. Bunun şikayet edileceğini, arkasından cezalar alacağımızı biz biliyorduk. Futbolda böyle şeyler var. Oyuncu da kırmızı kart göreceğini, e, kırmızı kart gördüğünde ceza alacağını bile bile kırmızı kart görüyor. Biz bu cezayı alacağımızı biliyorduk ama cezalar zaten tebliğ edildiği tarih itibariyle bitmiş durumdaydı. Yani e, usulen bir ceza verilmişti. Tabii gazetelerde böyle haberlerin çıkması bu konuyu bilmeyen insanlar açısından sanki biz çok böyle dolandırıcı, üçkağıtçı e, havası yaratılıyor. Ben burada kızlarımın yanında da söylüyorum. Yani onlarla bizim neler konuştuklarımızı, dürüstlük konusunda neler yaptıklarımızı bilirler. Ama bu, o, bu kızı kazanmak için o gün o fedakarlığı yapmamız gerekiyordu. Onu yaptık. E, sonunda da ceza aldık. Yani neticede Bize iki ay hak mahrumiyeti cezası verdiler. Tebliğ edildiği tarihte de cezamız bitmişti zaten e, durum itibariyle. Onun için bu konuyu çok önemsemiyorum. Ama e, haberin veriş şeklinde çok tasvip etmiyorum yani netice itibariyle. E, eğer bu haber öyle verilmeseydi biz böyle bir açıklama da yapmayacaktık. Yarın gazetelere de bir takım açıklamalar gönderdik. E, maalesef Soma'da böyle oluyor bu işler. Meyve veren ağaç taşlanıyor. E, siz iyi bir şeyler yapmaya çalıştıkça mutlaka e, bundan memnun olanlar ya da memnun olmayanlar çıkıyor. Ama bu dünyanın her yerinde böyle. Biz şimdi pireye kızıp yorganı yakarsak bu kadar emeğe, bu kadar gayrete e, haksızlık etmiş oluruz. Bize de böyle kendimizi savunma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, bu kadar benim söyleyeceklerim bu. Çok teşekkürler.
E, biz de açıklamalarınız için biz teşekkür ederiz. Başarılarınıza devamını dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.